İndir indir. İndir indir. Şimdi diğerini getir. Getir getir. Şimdi koy onu yanına. Sen de çıkar onu. Çıkar çıkar. Yukarı çıkar. Ya size demiyorum ki ben. Herkese söylüyorum. 50 ay vade sıfır faiz. Hemen teslim diyorum. Faizleri indiriyor, vadeyi de çıkarıyorum.
İsterseniz My Towerland Ataşehir'de, isterseniz My Home Maslak'ta hemen teslim daireler 50 ay 0 faizle Büyük Ağaoğlu kampanyasında.
50 ay vade sıfır faiz. Hemen teslim. Beni seven faizsiz sevsin.
Ağaoğlu, Yaşam Mimarı 444 6 777.
Jeneratör bir kere alınır, Aksa'dan alınır.
Hayata kaldığın yerden devam.
Burası her şeyin başladığı nokta. Burası Topkapı. Konutun markası Avrupa Konutları, şehrin tam ortasında geçmişi ve geleceğiyle İstanbul'u yaşamak isteyenlere yepyeni bir yaşam sunuyor. Avrupa Konutları Kale, her köşesi asaletle işlenmiş yaşam alanları, zengin sosyal donatıları, hayatınıza değer katacak ayrıcalıklarıyla her şeyin başladığı noktada Topkapı'da sizin için yükseliyor. Avrupa Konutları Kale. Burası her şeyin başladığı nokta.
Jeneratör bir kere alınır, Aksa'dan alınır.
Hayata kaldığın yerden devam.
Sağlam basacaksın bu hayatta, sağlam gideceksin bu hayatta. Sağlamsa, sağlamsa, sağlamsa.
Bir balkon düşünün. İstanbul'un en güzel manzarası elinizin altında. Metro, metrobüs, Marmaray yanı başınızda. İstanbul 216. Kadıköy'ün balkonu. İstanbul'a buradan bakın.
Gideceğimiz yere hızlı ulaşmak için sihir kullanamaz mıyız?
Hitachi olarak zor sorulardan ilham alıyoruz. Bundan dolayı gelişmiş ulaşım sistemlerimiz ve bilgi teknolojilerimizle şehirlerin ulaşım ağında artan yoğunluğu azaltmaya yardımcı oluyoruz. Bugün ve yarın. Hitachi Sosyal İnovasyon.
It's our future.
Hitachi, inspire the next.
Beyaz eşyasını değiştireceklere, yeni beyaz eşya alacaklara Bosch'tan sonbahar fırsatları. Tasarrufta Avrupa Enerji Verimliliği lideri Bosch Beyaz Eşyalar, her ihtiyaca uygun modelleri, her bütçeye uygun kampanya seçenekleri ve özel ürünlerdeki indirimleriyle Bosch yetkili satıcılarında. Üstelik bonus özel peşin fiyatına 9 taksit fırsatıyla. Bosch yenilenme kampanyasını kaçırmayın.
Bosch, yaşam için teknoloji.
Dün gece çok garip bir rüya gördüm. Astram yolda kaldı. Sonra aniden Claudia Schiffer'ı gördüm.
Bu imkansız. Astra asla yolda kalmaz.
Alman mühendisliğinde son nokta. Astra. Benzersiz dayanıklılığı 100.000 kilometrenin üzerinde test edildi.
O bir Alman.
Şimdi Opel Astra ailesi 15.000 liraya 15 ay %0 faizle.